on ikinci sorumuzda hangisi yoktur diye sormuş bize. Bakalım. Ortak köklü sözcük. Ortak kök nedir arkadaşlar? Aynı kelime hem isim kökü hem fiil kökü olarak kullanılabiliyor değil mi? Bakın burada acı kelimesi var. Acı kelimesi hem isimdir hem de acımak anlamında fiildir. O zaman ortak köklü sözcük var. Adlaşmış sıfat fiil var mı? Gidenin var burada, gördünüz mü? Aslında giden insanın demek istiyor. Buradaki çekim eki gelmiş bunun sonuna. İnsan isim, nasıl insan, hangi insan, giden insan. Sıfat içinde gitmek olduğu için sıfat fiil. Yanındaki isim düştüğü için de adlaşmış sıfat fiil. O zaman bu da var. Zarf var mı diye bakıyorum. Hep var burada, gördünüz mü? Hep kalanlar bitirir. Hep kelimesi burada bitirir'i etkiliyor. Yani fiili etkiliyor. O zaman bu nedir? Zarftır. Demek ki bu da var. Basit fiil var mı diye bakıyoruz. Bitirmek kelimesinin kökü nedir? Bitmektir değil mi? Bitmekten bitirmek olmuş. Bu nedir? Yapım eki. O zaman bu türemiş bir fiil. Peki başka bir fiil var mı? Hayır, yok. Demek ki burada basit fiil yok. Hem iyelik eki hem de ek fiil almış isim diyor. Bakalım. Hikayesidir. Şimdi burada kalanın hikayesidir bir yüklem. İsimler nasıl yüklem oluyordu? Ek fiil alarak. Bu sondaki dir ek fiil. Peki hikayesi kelimesinin sonundaki ek ne? İyelik eki. Çünkü onun hikayesi. Demek ki E de var. Cevabımız Denizli. Sorumuz varsa yoruma.